iki bin on dört yılından beri bakıma muhtaç sokak köpeklerini topladı, müstakil evini onlara ayırdı. Tam yüz seksen köpeğin bakımını üstlenen kadının komşuları ise bu durumdan son derece rahatsız. Onların şikayetiyle toplu şekilde havlayan köpeklerin verdiği rahatsızlık yüzünden idari para cezası kesildi. Tamı tamına bir milyon yedi yüz otuz bir bin altı yüz lira.
yüz seksen tane köpeğin e, havlaması neticesinde ve yerel hayvan koruma görevlisi de olduğum için cezamı ikiye katlayarak köpek başı dokuz bin altı yüz yirmi lira çarpı yüz seksenden bir milyon yedi yüz otuz bir bin altı yüz lira bir idari para cezası kestiler.
Sokaktaki yardıma muhtaç köpekleri topladı. Yaklaşık iki milyon lira para cezasıyla karşı karşıya kaldı. Gerekçe köpeklerin aynı anda havlaması.
Ben baktığım için mi cezalandırılıyorum böyle bir alanda? Ee, bunu ben artık kamunun takdirine bırakıyorum.
Ankara'da yaşayan Gökçen Yıldız, iki bin on dört yılından beri sokaklarda bakıma muhtaç köpeklerle ilgileniyor. altı yıl önce daha fazla köpeğe yardım edebilmek için Gölbaşı'nda müstakil bir eve taşındı. Aralarında kanser, engelli ve yaralıların olduğu tam yüz seksen köpeğin bakımını üstlendi.
Köpeklerin çiplenmesi, bütün köpeklerin sahipleri üzerine kayıt olması istendi. Ona istinaden de bütün köpekleri kendi üzerime aldım.
Hayvansever kadın karşılaştığı cezayla neye uğradığını şaşırdı. Denetime gelen Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri Yıldız'a köpeklerin toplu şekilde havladığı ve komşu evlere rahatsızlık verdiği gerekçesiyle bir milyon yedi yüz otuz bir bin altı yüz lira idari para cezası kesti.
İstediğim huzurlu ve mutlu bir şekilde bu, bu, bu köpeklerle birlikte yaşamak. Bana çek git diyorlarsa o zaman bana bir e, yer göstersinler. E, bu şekilde altyapısını hazırlasınlar. Ben de köpeklerimi alayım, gideyim.
Yıldız uygulanan para cezasına itiraz etmeye hazırlanıyor.